Faizler niye artıyor? Faiz arttırımı doğru mudur? Bu konuya açıklık getireceğim. Daha önce yaptığım videolarda faiz, yani daha önce faizler inerken yaptığım videoda faiz indiriminin doğru olduğunu, faizin sebep, enflasyonun sonuç olduğunu, Tayyip Erdoğan'ın bu söylediğinin doğru olduğunu belirtmiştim. Bu doğru, bu varsayım doğrudur. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Türkiye gibi kötü yönetilen ekonomilerde bu varsayım doğrudur. Yoksa Batı ekonomilerindeki durum farklıdır. Batı ekonomilerindeki faiz arttırımıyla Türkiye'deki faiz arttırımının sebepleri, sonuçları farklıdır. Bunun ilk önce ikisinin aynı şey olmadığını, ikisinin ayırtma, ayırmak gerekiyor. Bir önceki videomda bunu açıklamıştım. Şimdi bu faizleri <clears throat> neden arttırıyorlar? Tayyip Erdoğan bu faizi neden arttırıyor? Bunu bu konuya açıklık getireceğim. Şimdi en son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce biliyorsunuz Tayyip Erdoğan'ın Tayyip Erdoğan sinir krizleri geçiriyordu. İşte sağlığında gözle görülür bir e, kötüleşme vardı. İşte anormal bir durumlar görüyorduk. İşte yürüyemediğini, yok konuşma yaparken uyuduğunu. Yani bu sağlığı gerçekten bozuk muydu? Yoksa burada bir numara yapıp da seçimleri kaybettikten sonra sağlığını bahane edip de işte suçlu olma, su, suçlandığında işte sağlığını bahane edip de e, e, hapse girmekten kurtulmaya çalışmak için böyle yapıyordu. Burasını bilemeyeceğiz. Ama Tayyip Erdoğan en son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce o seçimlere yaklaşırken e, seçimleri kaybedecekti. Yani bunu biliyordu ve bunun sonucunda, belki bunun sonucunda sağlığı da bozuldu. Seçimleri kaybetmesi, Cumhurbaşkanı seçimleri kaybetmesi yüzde yüzdü. Bu kadar açık ve netti. Bu sebeple Tayyip Erdoğan ekonomiyi bunu daha ileriden, daha öncelerden görüp Cumhurbaşkanlığı seçimlerine daha bir iki yıl kala bu, bunu gördü ve şöyle bir plan yaptı. Ben bu ekonomiyi batırayım, Ateş topuna döndüreyim. Nasılsa seçimleri kaybedeceğim. En son giderken de faizleri düşüreyim. Halk benim faizleri düşündüğümü zannetsin. Ondan sonra bu ateş topunu muhalefetin eline veririm. Onlar yanar. Ben de onun avantajını kullanırım seçimlerden sonra diye plan yaptı. O yüzden böyle şarlatanları Cumhurbaşkanı şey Merkez Bankası Başkanı yaptı. İşte Merkez Bankası'nın içini boşalttı. İşte emeklilikte yaşa takılanlar bilmem ne dedi. Emekli e, sayısını sulandırdı, arttırdı. Yani ekonomide yapım, ekonomiyi kötüye götürecek her türlü işi yaptı. Bundaki plan nasılsa ben kaybedeceğim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Ekonomiyi kötü mü ekonomiyi muhalefete devrederim ve de ben muhalefette işte bütün suçu onlara atarım, atarım diye düşündü. Maalesef böyle olmadı. Kim için maalesef tabii ki orası da ayrı bir konu. Büyük bir mucize gerekiyordu Tayyip Erdoğan'ın kazanması için. Eğer e, Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş veya İstanbul Belediye Başkanı e, İmamoğlu e, Cumhurbaşkanı adayı olsaydı Tayyip Erdoğan yüzde yüz kaybediyordu. Ama Kılıçdaroğlu bir delilik yaptı. Kendini Cumhurbaşkanı adayı ilan etti. İşte bir de o depremden dolayı e, ekonominin daha da kötüye gidişinden de birazcık cesaret alaraktan ben kazanırım diye, ya kazanırsam diye artık diyelim bir delilik yaptı. Cumhurbaşkanı adayı oldu ve Tayyip Erdoğan için gerekli olan mucize gerçekleşti. Sonuçta Tayyip Erdoğan tekrar seçildi. Bu sefer ateş topunu Tayyip Erdoğan muhalefetin eline veremedi ve ateş topu şu anda Tayyip Erdoğan'ın elinde. Tayyip Erdoğan bu ateş topuyla başa çıkmaya çalışıyor şu anda. Peki muhalefet ne yapıyor? Maalesef muhalefet bu büyük avantajı Tayyip Erdoğan'ın bu yaptıklarını ve şu anda yaptığı Tayyip Erdoğan'ın şu anda faiz arttırımını kullanamıyor. Bir avantaja çeviremiyor. Kıyametleri koparamıyor. İşte faiz arttırımını e, böyle öne çıkarıp da Tayyip Erdoğan'ı köşeye sıkıştıramıyor. Tayyip Erdoğan'ı suçlayamıyor. Dolayısıyla büyük bir fırsatı da kaçırıyorlar.
Yani eğer Tayyip Erdoğan seçilemese, seçilemeseydi ve Cumhurbaşkanı adayı diyelim Mansur Yavaş veya İmamoğlu olsaydı şu anda, Kemal Kılıçdaroğlu işte adaylığını açıklamasaydı da bu kişiler Cumhurbaşkanı adayı olsaydı faizler artacaktı ve Tayyip Erdoğan şu anda bas bas bağıracaktı. Bak ben faizleri indirdim de bundan artıyordu. Biz giderken ekonomiyi şöyle verdik, iyi verdik deyip şu anda kıyametleri kopartıp halkın aklını çelecekti. Ve de erken seçime dahi giderdi. Bu avantajı çok iyi kullanırdı. Maalesef muhalefet bunu yapamıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan işte elinde olduğu ateş topu başa çıkılacak gibi değil. İşte bunu ne yaptı? Faizleri arttırmaya e, başladı. İşte faizler yüzde elli seviyelerine geldi. Burada şunu dile getirmek gerekiyor. Faiz, Tayyip Erdoğan faiz sebep enflasyon sonuçtur dediğinde, bu dediğinde samimi değil. Bu kendi söylediğinin de safsata olduğunu kendisi öyle düşünüyordu. Aslında değil. Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur. Şu anda faiz artıyor, enflasyon da artıyor. Şu andaki faiz de ne kadar arttırırsanız arttırın. Bakın ne kadar arttırırsanız arttırın, enflasyon düşmez. Bunun örneği, denemesi geçmişimizde var. Bakın bu ülke seksenlerden bu yana faiz arttıraraktan ekonomiyi götürmeye çalıştı. Ne kadar faiz arttırsalar da arttırsınlar, faizler yüzde yüzlerin üstündeyken bile bu ülkede döviz sorunu vardı, döviz artış sorunu vardı. Bu ülkede zaman zaman krizler yaşanırdı, ekonomik çöküntüler olurdu. Yani faiz arttırımı hiç hastaya bir ilaç değildir. Bu faiz arttırımıyla bu ekonomiyi e, düzeltemezsiniz. Neden düzeltemezsiniz? Şu an çünkü bakın şunu karıştırmamak gerekiyor. Gelişmiş ülkelerdeki faiz arttırımı ile bizim gibi ülkelerdeki faiz, kötü yönetilen ekonomilerdeki faiz oran, faiz arttırımları arasında fark var. Bunun ikisini karıştırmayın. Şimdi bunun ikisini karıştırıyorlar. Bak diyorlar işte Avrupa faiz arttırdı, şu ekonomiler, iyi ekonomiler faiz arttırdı, biz de faiz arttırmayız. Yok öyle bir şey. Onlardaki faiz arttırımı ile bizdeki faiz arttırımı farklı. Onlardaki faiz arttırımı apayrı bir konu. Bizdeki faiz arttırımı ise nedir? Bizdeki faiz arttırımı açıkları kapatmak için, yani tefeciye verilen bir faiz gibidir. Biz şu anda Yapmış olduğumuz savurganlığı devam ettirebilmek için faiz arttırıyoruz. Yani bu hükümet arttırıyor. Yapmış olduğu savurganlıkları devam ettirebilmek için faiz arttırıyor. Dolayısıyla bu faizi istediğin kadar arttır, hiçbir işe yaramaz. Bu faiz nedir biliyor musunuz? Fakir fukaranın üstüne yüktür. Bu faizi ödeyecek olan fakir fukaradır. Kimi ödeyecek? Zenginlere ödeyecek. Yani hiçbir iyileşme beklemeyin. Faiz arttırılmalı mıydı? Hayır, Tayyip Erdoğan işte seçimden önce ekonomiyi kötüye götürmek için faizleri indirdi ama aslında iyi bir iş yapıyordu. Ama faizleri indirmek tek başına yeterli değil. Bunun yanında başka şeyler de yapman gerekiyor. Yani sadece faiz indirimi e, yapıp da ekonominin iyiye gitmesini beklemek, e, çok affedersiniz, e, benzin deposunuzu işeyip arabanın çalışmasını beklemek gibi bir şey. Bu şekilde ekonomi iyi gitmez. Ama faiz indirimi doğru bir karardı. Şu anda da faiz arttırımı değil, faiz indirimi yapılması gerekiyor. Ama bu tek başına yeterli değil. Faizi indirirken ne yapmanız gerekiyor? Bir, müsriflikten kaçınmanız gerekiyor. Giderlerinizi azaltmanız gerekiyor. Gelirlerinizi arttırmaya çalışmanız gerekiyor. Tabii bu kolay değil bu durumda ama bu durumda giderleri arttıramazsınız fazla ama şey, giderleri, gelirleri arttıramazsınız ama giderleri kısmanız gerekiyor. Çok sıkı bir giderleri kısmak için planlar yapmak, e, giderleri azaltmanız gerekiyor faiz indirdiğinizde. Bunun yanında dövizi baskı altına almaktan vazgeçmeniz gerekiyor. Dövizi serbest bırakmanız gerekiyor. Dövizi öyle serbest bırakmanız gerekiyor ki tabii burada e, ekonomideki gidişatı da görmen gerekiyor. İşte e, şirketlerin işte borçları var. Şirketler ona göre plan yaptı. Tabii aniden de bu, bu şeyi yapamazsınız ama bunları daha önceden uyarıp ve bu şekilde dövizi serbest bıraktığınızda meydana gelecek zararları da insan şirketlerden bankalara tazmin, tazmin etmeniz gerekiyor. Bir şekilde sübvanse etmeniz gerekiyor. Burada ne yapacaksınız? Faizi indireceksiniz. Giderleri kısacaksınız.
Aşırı derecede kısacaksınız giderleri. Dövizi de serbest bırakacaksın. Sen faizleri düşürdün mü? Geldiler sana Merkez Bankası'na, dedi ki al Türk liranı, ver dövizimi, ben gidiyorum. Hadi bana eyvallah. Tamam. Bugün dolar kaç lira? İşte otuz lira küsür lira. Getir bana üç yüz Türk lirası, vereyim sana bir dolar. Ne oldu? Bir Türk lirası üç yüz dolar oldu. Ver bana üç yüz Türk lirası, vereyim sana bir dolar. Değil mi? Madem gideceksin ülkeden. Gidebilir mi? Gidemez. Peki kaç lira vereyim? Kaç lira verince gider? İşte belki kırk, kırk lira, kırk lira getirince bir dolar verirsen adama gider. Ama üç yüz lira getir bana bir dolar vereceğim sana deyince gidemez. Değil mi? Giden gitsin. Elinde ne kadar döviz varsa ona göre doların fiyatını da belirlersin. Gitmek isteyenlere, döviz almak isteyenlere. Madem dövizin talebi arttı, sen de elindeki bütçendeki bakarsın ne kadar doların var. Sen de Merkez Bankası'nın doları şu kadar. Talep geliyor, Türk lirasından kaçıyorlar. Kaçan kaçsın. Serbest bırakacaksın. Bu şekilde ekonomiyi, ekonomide önüne geçersin kötüye gidişin. Bu şekilde ekonomiyi düzeltebilirsin. Yani sadece faizi düşürüp de efendim e, dövizi baskı altında tutamazsın. Bu konu tabii daha detaylı anlatılması gereken bir konu. Daha başka şeyler de yapmanız gerekiyor. İşte e, bu şekilde serbest bıraktığınızda dövizi e, zarar görenlerin zararını ta- tanzim etmeniz gerekiyor. İşte e, gerekli ithalat yaparken e, efendim sübvanse etmeniz gerekiyor. Bu konu daha detaylı bir konu ama ana hatlarıyla yapılması gereken, hastayı iyileştirmek için yapılması gereken şey bu. Şu anda faiz arttırımına gitti. Bu faizi kim ödüyor? Bu faizi ödeyen fakir fukara. Bu faizi fakir fukara ödeyecek. Kim ödeyecek? Zenginler ödeyecek. Ekonomi kesinlikle faiz arttıraraktan iyiye gitmez. Bakın, enflasyon, şey, faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur. Burada göreceğiz. Doğru olduğunu göreceğiz. Bu ne için geçerlidir? Bizim gibi kötü yönetilen ülkelerde, müsrifliği devam ettirmek için faiz arttırılan ülkelerde bu doğrudur.
Sonuç ne olacak? Sonuç ekonomi kötüye gidecek. Bir zaman gelecek dövizi de baskılayamayacaklar. Döviz patlayacak. Devalüasyon yapılacak. Faiz artışı devam edecek. Ve halk, fakir halk bundan çok büyük zarar görecek.